Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Ocak iki Şubat haftası kahve fallarınızı yapıyorum Boğa Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da büyümemde yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeden geçmeyelim bakalım. Kahve falınızda neler söylüyorsunuz? Birini özlediğinizi söylüyorsunuz. Çok duygusalsınız bugünlerde ve birine karşı çok özlem var. Aşırı bir yere gittiğinizde bir nazar aldığınızı gözüküyor. Büyük bir çıbanınız var burada söyleyebilirim. İstediğiniz bir muradınız var. Birine kavuşmak istiyorsunuz. Yani birine burada kavuşma isteğinizin çok olduğu gözüküyor. E, aşırı derecede bir özlem var ve birine kavuşmak istiyorsunuz. Yani karşınızdaki kişi belki size karşı aşırı derecede e, arzusu ve isteği var. Yani burada gerçekten çok aşırı bir özlemiş. Yani sizinle daha bir yakınlaşmayı da istiyor olabilir gibi gözüküyor. Evet, biraz duygularınızda gelgitli olsanız da burada sonuçta bir karar verebilirsiniz gibi gözüküyor. Vereceğiniz karar sizin için de kendi, burada aile içinde de güzel bir karar olacak. Artık yani seçiminizi yapacaksınız. Bu zamana kadar karşı birisine karşı bir zamana bıraktıysanız veya bir zamanla ilgili saat çıkmış zamanla ilgili bir durumunuz olduysa artık diyor ki burada tamam doğru zaman geldi diyorsunuz ve ben artık kendi bildiğim şekilde ilerlemek istiyorum. Yani burada kendi kendi yolumu bulmak istiyorum. Kendi çizdiğim yola doğru gitmek istiyorum. Artık doğru bu zaman doğru zaman, bu zaman bu zaman dediğiniz bir durum yaşayacaksınız. Ayrıca bir, bir yerlere gidip gelebilirsiniz. Bir kalabalıklarınız gözüküyor. Ee, özellikle kalabalık içlerinde olabilirsiniz gibi gözüküyor. Ee, burada aslında açık ferah bir falınız çıktı. Yani falınız gayet hoş bir falınız çıktı. Ki bir burada ya bir dostun, bir arkadaşının bir desteğini göreceksiniz. Bu durum sizi çok mutlu edecek. Daha böyle çocuklarınıza karşı veya çocuklarınızın eğitimle ilgili olabilir. Sizi sevindirdiği bir durum olabilir. Ya köpek almak isteyebilirler. Özellikle büyük hayvan gibi çıkmış köpek olabilir. Çok isteklerinin olduğu gözüküyor. E, ayrıyeten burada şunu, çok pardon arkadaşlar. Ayrıca şunu söylemek istiyorum ki sizin için. Burada e, daha böyle daha mahsumca, daha böyle e, tebessümlü yaklaşabilirsiniz. Daha fazlasıyla sevgiyle yaklaşacaksınız e, ve burada da karşılığını çok fazlasıyla alacaksınız gözüküyor.
Bir ayakkabı alacaksınız. Yani burada çok hafif bir topuklu bir ayakkabı gözüküyor arkadaşlar. Ya bir ses getirecek durumlar gelişecek ya da bir ayakkabı alacaksınız. İki tane dişiniz ağrıyor. Hem sağdan hem soldan iki dişinizin birden ağrıması bugünlerde yani gerçekten biraz e, bu konuyla ilgili e, e, hani bir tanesi olsa tamam neyse, ikisi birden biraz sizi zorlayacakmış gibi gözüküyor. İş hayatınızda böyle bir sıraya bağlanmış gibi bir durum olacak. Yani bugün sen bunu yapacaksın, yarın sen bunu yapacaksın, işte yarın şöyle olacak gibi bir sıraya bağlanmış gibi bir durum var. Bir de bir herkes böyle bir ayağa kalkmış, bir endişeli, bir telaşlı, bir beklenti içine girmişler. Acaba ne olacak, nasıl olacak? Artık herkesin kendi kafasında kurduğu, kendi kafasında düşündüğü durumların çok fazla olduğu gözüküyor. Bu konuyla ilgili söyleyebilirim. Evet, temiz ve aydınlık gözüküyor burada gördüğüm kadarıyla. E, yollarınız aydınlık, kendiniz aydınlık ve biraz endişeli, hani endişe demeyeyim de biraz daha heyecanlısınız. Bir durum var burada. yedi gün, yedi hafta, yedisine bakıyor. yedili günlerde özellikle güzel bir gelişme olacak hayatınızda. İşle ilgili bir başarı elde edebilirsiniz. Başarınız da taçlanabilir. Ondan sonra ya sizi bir şekilde bir durum eyleme geçirebilir, harekete geçirebilir ve bu durum konusunda bir başarı elde edebilirsiniz. İşinizde güzel bir başarı elde edeceksiniz. Bir muradınız, dileğiniz kabul olacak bu dönemde arkadaşlar. Muradınız yerine gelecek. Dileğiniz kabul olacak. Yani ben hani bunu çok istiyordum, sonunda oldu diyeceğiniz bir muradınız, dileğiniz kabul olacak gözüküyor. Burada üç çıkmış arkadaşlar, söyleyebilirim. Üç, üçlü günlere de bakabilirsiniz. yedi günler, yedi ve üçlü günler. üç de burada genellikle sizin için e, daha böyle e, o imparatoriçenin verdiği o sevgi, şefkat, o anaç, o bilmem e, toprak ana deriz ya, bereketli günler belki de sizin için sizi bekliyor gözüküyor burada arkadaşlar. Kendinizi iyi hissetmenize neden olacak bu durum. Evet. Belki birçoğunuz çocukla ilgili çocuk isteyebilirsiniz. Çocuk mevzularınız fazlasıyla gündeminizde olacak gözüküyor. Yani onun, hani eğer sizi dinlemeyen çocuklarınız varsa biraz daha onları anlamaya, onların gözünden bakmaya veya sevgiyi, daha fazla sevgi gösterin. Aşırı derecede hani sinirlenmemeye dikkat edin. E, çünkü öfkeyle hiçbir şey yoluna girmez. Burada iki yerden gelecek haberler gözüküyor. Uzak uzak yerlerden gelecek haberler böyle hani ne bileyim yani uzakta oturan aileleriniz varsa biraz uzaklardan gelecek haberleri gözüküyor.
Yol çıkmış, yine yolla ilgili bir gidişiniz olacak. Böyle hiç beklemediğiniz ya da köyden hani böyle dağlı yerlerden, genellikle köylerdendirse gelen insanların olacak. İki tane temiz haberim var. İçin açılıyor, ferah diyor burada ama biraz konuşuluyor musun? Biraz dedikodu mu oluyor? Ya da biraz e, belki de hayatında duyman gereken iki tane konu veya durum olabilir. İki kişi arasında kalmak demeyelim de biraz bugünlerde kararsızlık çok fazla yaşayacaksın. İşte gitsem mi gitmesem mi, bu kişiyi arasam mı aramasam mı diyebilirsin gibi bir durum yani. İki, e, yani iki iklemde kalacaksın yani. Bir kararsızlık yaşatabilir bu durum sana. Yani burada e, özellikle hani genellikle bakın ferah ve topluluklar içinde olabilirsin. Yani bu durum seni rahatsız etmeyecek bu yani gayet daha hoşanda gidecek yani rahatsızlık hissettirmeyecek. Evet. Yani <clears throat> daha böyle masum olabilirsin. Daha masumca bakabilirsin derken bakın kupa üçlüsü. Kutlama var herhalde hayatınızda, bir kutlama var arkadaşlar. Belki dostlarınızla, arkadaşlarınızla veya sizi sevindirecek bir durum gelişebilir. Bunu sevdiklerinizle kutlayabilir, barış yani sevin, onlarla o sevinçli gününüzü paylaşabilirsiniz gibi gözüküyor. Bakalım. Evet, Asa Kraliçesi burada diyor ki özellikle senin için şunu söylüyor. Ee, burada evet senin için bir hedef koymuşsun kendine ve o hedefe doğru ilerlemek istiyorsun. Artık aslanı yere vurdun ve o hedefini düşünüyorsun. E, tamamıyla burada daha e, burada tutkuyla yapacağın o cesareti de gösterdiğin zaman iyi bir ilerleme gözükecek burada. İyi bir ilerleme yapabilirsin diyor. Ama bunun bir de kedisi var. Yani hiç beklemediğin bir yerden de bir nankörlük görebilirsin. Buna da dikkat et diyor buradaki durum. Aslında bu şifayı da gösterebilir. Sağlıkla olsun, şeyle olsun. Şifalanacağını da söyleyebilirim. Hayatında parayla ilgili alma verme dengeni güzel kurarsan diyor. Çok iyi olacak bu süreçte. Ayrıyeten burada dengeli olmanda yine de fayda var. Çok fazla ya yardım edeceksin ya da yardım görebilirsin bu süreçte. Özellikle bakman gereken belki birilerine yardım, para konusunda destek çıkabilirsin. Bu da gözüküyor arkadaşlar özellikle. Parayla ilgili bazı konuları dengelemeye çalışabilirsin gibi durdu. Evet, kılıçların onlusu hiç beklemediğin yerden, hiç beklemediğin bir anda gelen bir darbenin ve ondan sonra biraz bunu, bu durum seni biraz sarsacak ve bu durumdan işte çıkmak isteyebilirsin. Hiç beklemediğin anda aldığın bir darbe biraz seni biraz gerçekten sarsacak ama bu durumdan da çıkabileceğini gösteriyor ki çok rahat bir şekilde çıkacaksın tılsım asıyla.
Para konusunda olabilir. Özellikle belki bir yatırım olur. Belki beklediğin bir yerden para gelmeyebilir. Belki bu durum ama sonunda tılsıması ya da işini kaybedebilirsin. Her şey de olabilir. Bu durum seni çok üzebilir. Ama burada pek çıkmadı fincanda. Ben öyle düşünmüyorum. Yani güvendiğin bir insandan alacağın bir darbe olabilir. Bir laf, bir söz, bir şekilde. E, bu, buna üzüleceksin ama tabii ki buradan güçlü bir şekilde de kalkacağını gösterir. Hem de nasıl güçlü bir şekilde kalkacaksın tılsımasıyla. Beklediğin bir haber olabilir, beklediğin bir fırsat, bir yeni bir fırsat seni bambaşka yerlere taşıyabilir diyor. Yeni bir iş kapısı olabilir, yeni gele beklediğin bir para olabilir. Her ne olursa olsun beklediğin bir kişi olabilir. Ee, bundan sonra daha buna bu konuya diyor ki rahat ol diyor. Bu konuda gayet rahat ol diyor ve bu konuda hem seni mutlu edecek bu durum diyor. Nasıl mutlu edecek? Sana güven vererek, sana daha böyle e, daha güven verici, daha sabrettim de hani ulaştım diye diyebilirsin gibi. Yani çok güzel bir fırsat, parayla ilgili bir fırsat olabilir özellikle. Bu fırsat sana belki bir iş fırsatı çıkabilir. Güzel paralar kazanabilirsin. Yepyeni bir kapı açılabilir. Ondan sonra bu açılan bu girdiğin işinde güzel paralar da elen geçebilir. Ve beklediğin bir para olabilir, haber olabilir. Harika bir şekilde sana yetiş gelecek bu durum diyor. Hem de kendini bunun gelmesiyle hayata karşı, duruma, yani bulunduğun duruma karşı kendini e, güvende hissettirecek diyor. Evet, biraz parayla ilgili durumların çok fazla olabilir. E, hayatında dengelemeye çalıştığın, bu zamana kadar e, dengelemeye, dengeli gitmeye çalıştığın bu e, süreçte belki de artık parayla oynayacaksın diyor senin için. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.